AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hüseyin Çelik, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun "Ben Başbakana Başbakan demeyeceğim" şeklindeki sözlerine yanıt verdi. Çelik, gündüz ortasında birisi gözünü kapatırsa sadece kendine gece yapar, gün ışımaya devam eder dedi.
Sayın Kılıçdaroğlu, ben bundan sonra başbakana başbakan demeyeceğim, teşkilatına da genelge göndermiş başbakan demeyeceksiniz. Şimdi ben Anteplere şunu söylüyorum. Gaziantep'ler, değerli halkımız, Türkiye'nin değerli halkı. Bakın, gündüz ortasında birisi gözünü kapatırsa sadece kendine gece yapar, gün ışımaya devam eder. Ben güneşe güneş demem, ben aya ay demem, ben yıldıza yıldız demem, ben rüzgara rüzgar demem diyen adam kendi ahmaklığını tescil ettirmekten öte bir iş yapmış olmaz.
Milli Savunma Bakanı